Of, çok iyi. Hadi abi lütfen bak, ödül avından çok korkuyorum. Çünkü gerçekten bir tane böyle comeback yapabiliyorlar hocam. Hayır, hayır, yapmayın. Yapmayın hocam. Yapmayın. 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 Arız yapmayın. Arız yapmayın. Arız yapmayın. Arız. Hayır. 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 Ya.
Arkadaşlar herkese merhabalar. Ya abla bugün arkadaşlar. Abla sinir etme insan. Gerçekten efsane bir videoyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar biliyorsunuz Brock kostümüyle mücadele geldi arkadaşlar. Ben de dedim hemen videosunu çekeyim atayım ve arkadaşlar bütün taktikleri sizlere göstereyim dedim. Sabahın köründe kalktım. Arkadaşlar bu arada her mücadele için aynı şeyleri yapacağım. Yani bütün taktikleri hemen sizlere videosunu atacağım. O yüzden bunlardan haberdar olmak için abone olup like atmayı unutmayın. Hadi videoya. Orada videoyu da sonuna kadar izleyin. Bütün taktikler var.
Arkadaşlar videoyu sonuna kadar izleyin. Vallahi saat 10 oldu. Direkt video kaydına girdim acı. Çünkü sizlere hemen videosunu çekip arkadaşlar sizler de Brock'u almanız için sizlere hemen arkadaşlar videosunu çekip yardımcı olmak istedim acı. Gördüğünüz gibi maplerimiz arkadaşlar elmas kapmaca, soygun, savaş topu, sıcak bölge, knockout ve ödül avı. Gerçekten bayağı bir var. Hocam bizimkiler yazmaya başlıyor. Hadi hocam hemen bir şekilde yapalım. Bizim kombumuz arkadaşlar zaten birazdan maçlarda göreceksiniz. Yine arkadaşlar maçların ikinci maçlarını göstereceğim, haberiniz olsun hocam. Sizlere bayağı bir yardımcı olacağım. Evet, adamsızlık çekiyoruz. Arkadaşlar ilk maçtan bu kadar zorlayacaklarını tahmin bile etmezdim maçı. Hocam o nasıl bir zorladı rakip lan. Arkadaşlar ilk maçta böyle bir kaybediyorduk falan ama sonradan bir toparladık. Gerçekten efsane bir maç geçti yani, öyle bir comeback'in içinden geçtik hocam. Hocam şunu sen şöyle ye, tamam güzel. Hadi hocam arkadaşlar sizler de bizim kompu yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi Emz'le beraber midi çok güzel bir şekilde tutuyorum hocam. Zaten arkadaşlar Emz'le beraber midi aldıktan sonra gerisi gayet kolay oluyor arkadaşlar. Şunları şöyle gördüğünüz gibi eriyorlar hocam. Hocam şunlar şöyle hop, selamun aleyküm. Sen de buradasın hocam. Tamam, çok güzel. Şu anda ben bütün elmaslar bende olsun diyecektim. Neyse sorun yok. Birisi onda olabilir. Hocam şöyle gelin hocam. Şunda ulti varmış. Ultisini boşa gönderdi. Hadi abi 7 tane elmas bende hocam. Cristiano Ronaldo aklıma geldi. Aga be arkadaşlar, Cristiano Ronaldo'ya sadece ben üzülmüyorumdur diye düşünüyorum. Vallahi hocam durumu gerçekten beni çok çok üzüyor. Ha neyse arkadaşlar Brawl Stars'ta futbolu konuşuyoruz. Daha neler neler. Ananın şeyi. <laughs> Tamam tamam, çok güzel çok güzel çok güzel hocam, çok güzel. Hocam sakin olun. Hocam ben de, hocam ben de. Hocam Fuat'la beraber yargı dağıtıyoruz hocam. Yanımızdaki çocuk da iyi oynuyor. Şükürler olsun bir tane adam bulmayı başardık. Gördüğünüz gibi bizim kombumuzla beraber sizler de arkadaşlar burada bu şekilde kazanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi ikinci zaferde kazandık hocam. Buradan da böyle güzel bir şekilde aldık. Arkadaşlar ikinci map'imizde ise bu map var. Arkadaşlar bu map'te yani Colt, Rico falan oynuyoruz. Yani bildiğin soygun kompundan oynuyoruz ama gerçekten zor olabilir yani. Biz buna alışığız diye biz bunu oynuyoruz ama yani zorlayabilir bu komp sizi. Çünkü yani spike alabilirsiniz arkadaşlar siz burada. Haberiniz olsun. Ama bu kompu yapın arkadaşlar. Bu komp gerçekten bayağı güzel. Gördüğünüz gibi Rico ile beraber buraya girdiğinizde hiç kimse size bir şey yapamıyor. Gördüğünüz gibi ben şimdi gelecek arkadaşlar canını böyle böyle azaltacağım. Bak burada kesinlikle ve kesinlikle bu kompu yapın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bayağı iş yapıyor arkadaşlar. Yani gördüğünüz adamlara hiçbir şey yapamıyor hocam. Zaten ben burada arkadaşlar Rico'yu mükemmel derecede iyi oynadığım için şöyle <laughs> hemen öldürdük hocam. Şunu da şöyle hocam bak iyi izleyin hocam. Hiçbir şey olmadı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burayı da güzel bir şekilde kazandık arkadaşlar. Dördüncü zaferi soygunda kazandık. Savaş topuna geçtik hocam. Arkadaşlar savaş topunda ilk maçı kazandık ama yine de ben birazcık korkuyorum ya. Yani savaş topuna hiç güvenim yok arkadaşlar. Çünkü uzun zaman oldu savaş topu oynamıyorum. Bir de savaş topu biliyorsunuz yani çok iyi oyuncular oynuyor. Kendime kötü oyuncu diyorum şu an. Vallahi kendime kötü oyuncu diyorum şu an. <laughs> Arkadaşlar şunu şöyle ye. Hocam şunu şöyle attık mı? Allah! Allah! Tutun acı. Tamam çok güzel aldık. Hocam. Hayır. Hayır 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 hayır. Oo ben doğru lan şeye ölüyormuşuk. Tamam. Tamam anladım. Şu an anladım hocam. Ama biz bunları indireceğiz gibime geliyor ya. Rosa mesafe yok. Zaten Nita'da da yok. Sadece Jesse indirdikten sonra diğerleri easy peasy. Hadi easy measy olacak hocam. Arkadaşlar yine boş yapıyorum biliyorum. Şunu şöyle ye, çok güzel. Hocam çok güzel hocam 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 hocam. Hop selamünaleyküm. <laughs> Arkadaşlar birazcık bir savaş topu falan bilmiyoruz dedik de arkadaşlar Türk çatlarımız da iyidir yani hocam. Bunlar da Musti yani Musti yapıyor hocam. Selamun aleyküm. Arkadaşlar selamun aleyküm. Ne yapıyorsunuz? Geçtik ya. Arkadaşlar şimdi iyi izleyin hocam. Hocam şimdi iyi izleyin hocam. Al bakayım şunu. Hop selamun aleyküm. Buraya. <laughs> Tamam pardon pardon. Bu sefer olmadı arkadaşlar. Bir şey denedim de orada matematiksel sıkıntı oldu. Hocam atın bakayım. Gönderin topu hocam. Hocam selamun aleyküm. Arkadaşlar burayı da güzel bir şekilde kazandık acı mükemmeldi. Fransa gelmiş la karşıya. 6. zaferde güzel bir şekilde kazandık. Arkadaşlar sıradaki map sıcak bölge hacı. Aha yine karşıya. Arkadaşlar bu arada biz bir tane mücadeleyi kaybettik. Yani bir tane yenilgimiz var şu anda. Hocam bismillah ama şu an bu rakip kolay arkadaşlar. Şu an bu rakibe yenilirsek tüh bize yani. Tamam midi almayı başardık hocam. Şunu da şöyle hocam. Şunu da şöyle yiyin hocam. Sen de şunu şöyle ye. Çok güzel. Bunlar zaten oyun. Ananı satayım. Sen nereden geldin köpek ya?
Hocam tamam, şunu şöyle ye. Mükemmel bir ulti attım. Oğlum Griff. Arkadaşlar bu modda siz Griff oynayın. Bak bizim kompu yapın. Gerçekten mükemmel komp. Bizim önceki kompta Penny yapıyorduk ama Penny arkadaşlar tekli vurduğu için yani isabeti iyi olmasaydı, yani vurmasaydı arkadaşlar can toplayamazdık. O yüzden şöyle mesafesi biraz açık olan karakterlerden alın arkadaşlar. Öyle daha iyi oluyor. Haberiniz olsun hocam. Hocam bizim orada Fuat'a bir şeyler oldu. <laughs> Fuat'ı orada iki kişi <laughs> araya aldılar hocam. Tam bir terbiyesiz. Allah Griff. Arkadaşlar bak bizim Griff de iyi ama gerçekten karşı Griff'lerden de korkmaya başlayın hocam. Hocam tamam. Hocam. Hocam sadece bu Gale kaldı da Allah. Hayır ya, ben de niye tutturuyorsun hocam? Hocam. Hocam bu arada çok vurmuşlar. Lan. Oğlum yapmayın lan. Hacı yapmayın, yanarız hacı. Hocam yapmayın, yanarız. Yapma yanarız hocam. Hocam sakin olun hocam. %61 ne hocam? Hocam %61 ne hocam? Hocam ciddi olamazsınız hocam. Sakin olun hacı. Oğlum korktum lan. Arkadaşlar videoya daldım lan. Ya atacağım ulti. <laughs> Arkadaşlar burayı da güzel bir şekilde kazandık hocam. Vallahi bir an gerçekten gidiyordu maç. Bir an daldım arkadaşlar. Hocam burayı da güzel bir şekilde kazandık. Hocam mükemmel ya. Arkadaşlar şu anda knockout map'ine geldik. Hadi abi lütfen ya. Arkadaşlar az önce bir <laughs> maç daha kaybettik knockout'ta. Hocam şu an karşı rakipte iyi komp var ya. Neyse hocam almaya çalışacağız artık, yapacak bir şey yok hacı. Sadece şu belden hasar yersek hocam biz bittik. Aha ben bir tane vurdum. Hocam hadi. Ya yemeyin yemeyin yeme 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 Fuat yeme. Fuat yememesi lazım. Fuat yeme reisim yeme. Bak arkadaşlar onların canı bizden daha çok az. Çok iyi. Helal olsun gençler ya. Tamam tamam bırak. Ya oğlum yemeyin artık, yemeyin. Tam neyse ulti kassınlar hacı ya. Tamam tamam. Tamam hacı ultiyi kassınlar. Arkadaşlar bizim eleman çok gidiyor. Şu Crow var ya çok gerçekten bayağı gidiyor. Hocam bu arada karşı komp da bayağı iyi komp ya. Arkadaşlar karşı rakipteki komp da bayağı iyi komp. Gerçekten bizi zorlayabilecek bir komp. Hocam bu arada bir tanesini yedi. Çok güzel yedi hocam. Sakin ol. Bak bizim Crow yerse gerçekten söveceğim bu sefer. Yani yememesi lazım. Çünkü indirdik arkadaşlar. Bir tane vurduğum için bayağı bir canı indi hocam. Hocam selamun aleyküm. O öldü. O öldü. O öldü. Hocam o öldü. Hocam o öldü. Can verme. Can verme. Bırak ölsün. Çok iyi. Helal olsun. Çok güzel. Çok güzel aldık. Hocam tamam. Şu da şöyle ye. Ya bak ya arkadaşlar sonra da sövme diyor ya. Allah Allah. Gitti yine ya. Yaptı yine yapacağı işi ya. Tamam neyse öldü artık o. Tamam çok güzel aldık arkadaşlar maçı. Vallahi bir önceki maçı izletsem arkadaşlar gerçekten tam bir sövmelik durum hacı ya. Al dislike at. Of arkadaşlar Crow gerçekten arada bir satıyor da bazen bir iyi oynuyor da arada bir satmalar vardı. Neyse hocam.
Buradan da aldık hacı. Arkadaşlar bu gerçekten çok manyaksal bir komp. Hadi abi lütfen şu Brock'un kostümünü alalım ya. Gerçekten çok manyak bir kompla girdik şu an. Ama alacağımızı tahmin ediyorum. Hocam bizim adam neden gittin ki sen şu an? Arkadaşlar bizim eleman gitmeseydi. <laughs> Ya yine satma reis. Of çok iyi. Hadi abi lütfen bak, ödül avından çok korkuyorum. Çünkü gerçekten bir tane böyle comeback yapabiliyorlar hocam. Hayır hayır yapmayın. Yapmayın hocam. Yapmayın. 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 Arız yapmayın. Arız yapmayın. Arız yapmayın. Arız. Hayır. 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 Ya. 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 Arkadaşlar vallahi sövmelik durum ya. Vallahi sövmelik durum hacı ya. Abi gerçekten diyorum sövmelik durumun sövmelik durumu hacı ya. Ya bizim tikin amına. Aa, tik demişim anasını sattım. Gerçek diyorum sövmelik durumdayız şu an ya. Abi oyun, abi adamlar oyunu oynamıyor anasını sattımın adamlar ya. Ya Fuat yeme Fuat ya. Hacı neyi yediniz hacı ya? Vallahi bak adamlara ya Fuat yapacağınız işe. Hocam hadi hocam hadi hocam hadi hocam hadi hocam. Hocam yeme Fuat bak Brock'sun. Allah belanı versin senin gibi karaktersiz karakter ya. Arkadaşlar hadi lütfen ya bak. Ya Fuat sövmelik durum ya. Ya abi ne yapıyor bunlar abi? Abi çıldıracağım ya. Ya Fuat. Ya abi niye sövmelik durumdayız hocam? Üçünüz buraya gelin anasını satayım. Ben zaten getirmiyorum. Bu kadar basit hacı ya. Abi manyak manyak hareket yapıyorlar hacı. Tamam. Bak şurada Gale bekliyor hocam. Sakin ol hocam. Arkadaşlar tam çok güzel o öldü. Abi ya gerçekten şu an bayağı sinirliyim ben. Arkadaşlar ya boşu boşuna maç verdik bir önceki maçı. Neyse ki hiç böyle altın falan elmas falan harcamadan kazandık ya. Bak bak şu an hiçbir şey yapmaması gerekirken adama gidiyor ateş etmeye çalışıyor. Hocam hocam bunlar bir böyle bir gelmeyin hacı. Tamam arkadaşlar kazandık. Hocam valla ben bunlara güvenemiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar adamlar öpüyor yani. Bak ben güvenemedim arkadaşlar. Ben dedim. Ben güvenemem arkadaşlar. Oh, oy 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 arkadaşlar yaptığımız komp gerçekten çok iyi abi. Yaptığımız komp gerçekten çok iyi. Bu kompu yapmayı unutmayın arkadaşlar. Mükemmel derecede iyiydi. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar Brock'un mücadelesini bu şekilde arkadaşlar Brock kostümünü kazanmış olduk arkadaşlar. Gerçekten mükemmeldi. Şöyle hocam mükemmel derecede iyi. Ben Brock'un kostümüne SS alayım derken bunu SS aldım.
Arkadaşlar iki arkadaşlar da gerçekten teşekkür ederim. Hocam seviliyorsunuz arkadaşlar. Bayağı bir zordu hocam. Ha dur la, kostümü deneyek diyor. Tövbe bismillah. <laughs> Kostümü göremiyoruz Allah'ım. <laughs> Arkadaşlar şuradan Brock'un kostümünü de alalım. Şöyle Brock'un emojisini de atalım hocam. Neredeymiş? Şuydu değil mi? Mükemmel. Bak bu çocuk beni gerçekten deli, deli ediyor. Alsana oğlum kostümü lan. Sanki bu çocuğa <laughs> gelmedi gibi. Bruh. <laughs> Arkadaşlar neyse, umarım da videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz mutlaka like atmayı unutmayın. Bu şekilde de arkadaşlar sizlere Brock'un kostümünü nasıl alırsınız, bütün kompları, taktikleri falan gösterdim. Umarım da işinize yarar arkadaşlar. Seviliyorsunuz, like atıp abone değilseniz abone olun arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Allah'a emanet olun.